Enise.
Hayır.
Ne oynayacaksın?
Hiçbir şey.
Ne istiyorsun?
Hiçbir şey.
Oy oy ma çok masum ya. Abim var mısın?
Geliyor geliyor anne.
Yeah.
Görünmez.
Oynayacak mı? Yalnız çok masum biliyor musun? Cidden çok masum bak. Senin abin yok değil mi?
Görünmez değilim. Görünmez değilim ben.
Son be.
Görünmez değilim. Görünmez değilim.
Oynayacak mı?
Az kaçamak çek. Ya bu kaymıyor.
Enise ya. Kaysan ben sonra yıkalarım. Kaysan.
Görünmesin. Gele gele. Yüksekteyim.
Görünmez oldun görünmez.
Tamam dokuz yaşındayım.
Tamam görünmez oldun hadi.
Ben de beyim.
Hayır ben ebeyim.
Ama ben ben de ben de.
Sen de zombisin tamam hadi. İnanmaktan değil bu kadar çok büyümeye uğraşma diyorum. Boş ver iyi bir şey değil. Ben de aynı hataları yaptım bırak. Dokuz olabilirsin ama büyümeye uğraşma. Büyümek iyi bir şey değil. Ya canım. Görüşürüz. Cidden büyümek iyi bir şey değil. Bunun gitmeye hiç niyeti yok ha. Görüşürüz, oyun için teşekkürler. Seviyorum sizi. Habib hocam sağ olun.